Liplerimizi de taktık. Şimdi artık yola çıkma zamanı geldi. <laughs> Mavi düşünsene ne kadar. Bak şurasını kırmıştım geçenlerde. Şimdi arkasını indirelim de araba kendine gelsin. Çok alçak gözüküyor çünkü arkada benim arkasını kaldırdım yukarı. Yavaştan artık bavulları dolduralım arabaya. İnşallah yarın sabah yolculuk var. Gençler bu arada nasıl ya sizce? Birazdan daha net gösteririm. Geçici tatile başlıyoruz ya, biraz değişiklik olsun ha. Evet, son alışverişimizi de yaptık yola çıkmadan önce. Yağmur. Yağmur gelecek, hava çok kötü. Obala. Hadi artık. Bu akşam saat 8:37 olmuş. İnşallah artık yarın sabah çıkmadan önce tekrardan görüşürüz sizinle. Bu arada biz son bir aydır hiç güneş görmedik arkadaşlar. Yazın bakalım sizin tarafta Türkiye'de nasıl havalar. Mesela Almanya'da son 2-2,5 haftadır her gün yağmur, her gün hava böyle kötü. Güneş hiç görmedik. Yorumlara bakın bakalım sizde nasıl durumlar. Prenses'i de yerleştirdik. Saat 7-8 geçmiş. Yavaş yavaş biz de çekilelim artık. Suyumuzu aldık, Red Bull'umuzu aldık. Yiyecek, içecek falan derken güzel depoyu fullledik. Bir bakalım bu depoyla. Bir saniye şu biz direkt Türkçe'ye çevirelim dilini ya. Efendim kızım. Tamam, şuradan bir bakalım şimdi.
Yani ortalama bir depo arkadaşlar 1050 kilometre geçebileceğiz. Araba şu 73.481 kilometrede. Az önce sıfırladım. Depoyu fulllemiştim dün. Yani depo sonra fazla 10 kilometre yol yaptım. Arabada soğuk, bir ısınsın, bir yola çıkalım. Ona göre daha belli olacak bakalım az mıdır çok mudur. Neyse hadi bakalım biz çıkalım yola artık, size böyle yol boyunda vlog. Aha gitti. Aa, konuşmaya devam edeceğim. Bu arada şöyle bir Galatasaray dövmesi vardı. Çıkartma vardı böyle yapışkan. Yapıştırdım ama dün işte eke yapıştırdım. Ben öte gittiğimde yapıştırdım daha iyi olacaktı. Ve şu yolunmaya başladı. Soyulmaya başladı. Bir gecede gitti. Neyse daha var. Daha süspansiyon var bakın. Daha bunu da yapıştırabiliriz. Bakın bu çok daha güzeli. Çok daha ilginç. Şu böyle araç motorundan bir parça gibi gözüküyor. Şöyle süspansiyon falan var. Bunu herhalde bacağıma falan yaparım. Bu çok daha güzel benim gözümde. O yüzden bunu denemek amaçlı ilk önce bunu yaptım. Nasıl oluyor falan diye. Bilgim olsun diye. Güzelini sonraya sakladım. Hadi görüşürüz yolda. Şimdi ilk tünele girdik. Avusturya'dayız. Biraz geç kaldık aslında. Biraz mola yaptık. Kahvaltı falan derken saat bayağı gitti. Şimdi Avusturya'da ilk tüneldeyiz. Devam ediyoruz. Şu Avusturya'nın ormanlarını falan çok seviyorum ya. Adamlar bir otoban çıkış yapmışlar. Hiç çıkma daha iyi. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu an artık Avusturya'ya yaralanmış durumdayız. Bir 250 kilometre falan kaldı. Ljubljana'ya ayak basacağız. Tünelleri geçtik. Gişeleri de ödedik paraları. İlk seferinde 9.40 Avusturya vinyetesi. Şuraya yapıştırdık onu da. Ondan sonra 12.50'de ilk yani tünelde ödedik. Bakalım daha devam ettikten sonra neler gelecek ödemek için bakacağız. Hadi devam edelim yola.
Ne zaman bu Slovenya yolundan geçmeye kalktığım zaman her zaman bir navigasyonda bir geçişme oluyor ve hep dağ yollarına giriyorum. Bu sefer de yine dağ yoluna girdik. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Şimdi hem yakıt fazlalaşacak hem dik çıkacağız tepeyi komple. 70 kilometre sonra artık Lübnan'a varmış olacağız ama dediğim gibi oraya kadar hep dağ tepe gezeceğiz. Neyse, bakına bakına gezelim. Bak alem motor sürüyor. Biz araba sürüyoruz buralarda. O da bir şey. Şimdi yine ufak bir mola verdik. Yine hala dağların eteklerindeyiz. Git git bitmiyor mübarek bu dağ yolları. Ama çok güzel temiz hava. Hatta ben biraz koşu yaptım şurada. Temiz havadan yararlanalım diye. Güzel, şimdilik daha liple bir sıkıntı olmadı. Daha çarpmadım hiç ben altını. Güzel. Bu arada saat artık 4'e yaklaştı. Ya bir dahaki uçakla gideceğim artık Türkiye'ye, Bulgaristan'a. Araba çok zorluyor beni artık. Evet, şimdi Slovenya sınırına giriş yapıyoruz. Tüneldeyiz, son tünelde. Saat 16.11. Bu zamana kadar iyi, kapılarda bir bekleme falan olmadı. Hiç korona ile ilgili bir soru soran veya ne bileyim işte hiç böyle ateş ölçen falan da olmadı. Şu an Slovenya'dayız. Zaten burada gösterdiği gibi şehir içi, hatta şöyle daha net olacak. Olmazsa ben söyleyeyim ya. Şehir içi 50 veriyor. Şehir dışı 90, otobanda 110. Yani daha doğrusu şehir dışı yollarda 110 ve otobanda 130 veriyor. Şu anda 30'luk yola girdik. Hadi bakalım devam edelim yola. Display sol diyor, araba sağ diyor. Biri soldan git diyor, biri sağdan git diyor. Evet, saat 20.43, 946 kilometre geride bıraktık. Daha bir 919 kilometre daha var evimize. Biz bayağı bir çocuk olduğum için mola yapıyoruz. Dinlenerekten gidiyoruz. O yüzden biraz zaman geçti. Alem uçuyor bu yağmurda. Biz de 30'a gidiyoruz. Biraz kurallarına uymamız gerekiyor. Sadece biraz atma yapayım. Biz şu an şeydeyiz. Hırvatistan'dayız. Eğer ki Hırvatistan'dan gelecek olan Avrupalılar varsa şu yol iki şeritli ya. Yani bu gitmiş olduğum şeridi kullanmayın. Şu sol şeritten gitmeye çabalayın. Çünkü burada çok fazla göçükler var yani. Bu sağ tarafta çok fazla yolda deformasyonlar var. Çok fazla bir şekilde araba böyle sallanıyor ileri geri, lastiğe vuruyor böyle asfalt. Arkadan araba geldiği için ben sağa geçtim. Ama ben hep soldan gidiyorum, haberiniz olsun yani. Bunu da söylemiş olayım. Evet, biz devam ediyoruz. Çünkü çocuk durmuyor, hep bağırınıyor. Biraz müzik salayım telife girmeden. Hadi görüşürüz.
Evet, şimdi de artık Sırbistan sınırına geliyoruz arkadaşlar. Saat gece 10 ve burası da artık Sırbistan sınırı. Bu son ülke, bundan sonra artık Bulgaristan'a giriyoruz inşallah. Evet, hiç sorunsuz da Sırbistan'a giriş yaptık. Yine burada hiçbir şekilde korona ile ilgili bir ateş ölçme veya bir kağıt kürek hiçbir şey yok. Sadece öyle pasaportunu veriyorsun. Maske ve takmıyorlar. Eldiven bir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Öyle gevşek bir şekilde giriyorsun. Şimdi biz Belgrad takip edeceğiz. Ondan sonra Niş. Ondan sonra artık Sofya'ya giriş yapacağız. Saat dediğim gibi saat şu an 10 oldu. Hemen şuradan böyle bir makas atayım şunların yanından. Öyle. Hazır o zaman. Ben ilerine kadar yine size dönüş yaparım. Öyle. Evet, biraz koptu bağlantılar. Dediğim gibi Sırbistan'a biz giriş yaptık. Hiçbir şekilde kontrol falan olmamıştı. Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Selam dostlar. Şu an saat 8'i 18 geçiyor. Biz Sırbistan Niş şehrine yaklaşmış bulunuyoruz. Çok az kaldı. Biz akşam saat gece 12 ile sabah 7 arası güzel bir uyku çıkardık. Bir dinlendik. Çünkü biliyorsunuz bizim küçük bir çocuk var burada. O küçük çocuğun dinlenmesi gerekiyor. Tekrardan saat 7'de yola koyulduk. Saat şu an 8:20 geçiyor. Sofya'ya 194 kilometre yolumuz kaldı. Öyle devam ediyoruz. Dediğim gibi yani sınırlarda hiçbir şekilde yoğun bir kontrol yoktu. Böyle araştırma, soruşturma, işte ne bileyim korona var mı yok mu, ateş ölçme falan hiçbir şeycik yoktu. Yani öyle çok rahat serbest bir şekilde geldik. Bakalım Sofya'nın girişi ne olacak? Size tekrardan haber veririm o konuda. Sofya'ya varınca. Şu an Sırbistan'ın artık son şehri Pirot'a doğru yaklaşıyoruz. Bulgaristan'a son 30-40 kilometre falan kaldı. Fakat navigasyon güncellemedi kendini, böyle yarı yarı yollar çiziyor kafasına göre, U dönüşü yapın, sağa dönün falan diyor. Artık yeni yeni günce böyle kafası toparlanmaya başladı. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan bir özet geçeyim Sırbistan'ın yolculuğu nasıldı. Sırbistan'da yolculuk çok rahattı. Hiçbir şekilde trafik sıkışıklığı yoktu. Kaza falan da hiç yoktu yollarda. Boştu yani. Çok nadiren böyle benzinliklerde falan polis devreye gezdi ama hiç böyle yoklama falan da olmadı. Sınırlarda da hiçbir şekilde korona ile ilgili bir test yapma veya bir ateş ölçme veya bir en azından nereden geldin, nereye gidiyorsun sorma bile olmadı. Bakalım şimdi Bulgaristan'ın girişinde nasıl olacak Bulgaristan? Belki biraz daha fazla kontrol edebilir. Çünkü biz Bulgaristan vatandaşıyla Bulgaristan'da kalacağız. O yüzden biraz daha sık olabilir tedbirler. Artık bakıp göreceğiz. Evet, şimdi Sırbistan sınırını geçtik. Yine aynı şekilde hiçbir şekilde korona ile ilgili bir test bir şey yapılmadı. Soru da sorulmadı.
Hatta arabadan indiniz mi, biriyle temas ettiniz mi diye de sormadılar. Çok gevşek bir şekilde. Adam maskesi, eldivensiz pasaportları aldı ve imzaladı. Mühürledi, geri çevirdi. Şimdi Bulgaristan'a giriyoruz. Bulgaristan'ın biliyorsunuz olmazsa olmaz dezenfeksiyonu çok ünlüdür. Sanki dünyanın en temiz Avrupa ülkesi anasını satayım. Şimdi arabaya güzel bir ilaç püskürtecekler. Arabanın boyasına karşı edecek. Bak başladı püskürtmeye. Püskürtüyor. Allah kabul etsin. Bunu hemen yıkamanız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar arabanın verimini çok kötü batırıyor bu. Yani şu an detaylı olarak konuşayım burada. Şimdi bunun için bir ücret ödeyeceğiz. 5 euro galiba. Emin değilim. Ondan sonra Bulgaristan'a gireceğiz. Orada da artık size tam olarak söylerim neyin nasıl olduğunu, nasıl durduğunu işlerin. Normalde hiçbir ülke sınırında beklemedik. En fazla önümüzde bir veya iki araba vardı ama Bulgaristan girişinde, yani her zaman biliyorsunuz Bulgaristan dertli bir ülke. Girişinde yine trafik sıkışıklığı var. Yani daha doğrusu sınır önünde kalabalık var. Burada Bulgaristan içerisinde şehir içinde 50, şehir dışında 90, otobanda 140 hız sınırı var arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Bu arada Sırbistan Bulgaristan arası yeni otoban var. Direkt yeni otobandan bağlanıp gidiyorsunuz. Eskiden o şehir içinden geçmiyorlar, artık tarih oldu. O yandan güzel. Şöyle ne olduğunu bilmediğim bir abla var. İnsanlara bir şeyler veriyor doldurmak için. Ondan sonra onlar doldurup da giriyoruz galiba Bulgaristan'a. Şimdi o ablayın vermiş olduğu kağıtlarda yazıyorsunuz buraya. Mesela hani nereden geliyorum, nereye gidiyorum. Herhangi bir semptomum yok, herhangi bir virüs taşımıyorum falan filan gibisine. İleride bir doktor varmış, ona verecekmişik. Yani bize kalmış bir şey, hasta mıyız değil miyiz diye söylemek. Neyse, en azından bir tedbir var yani, en azından böyle bir şeycik, ne bileyim. Sırf insanlara bekletmek. Şimdi son Bulgaristan sınırından da çıkış yaptık. Hemen sınırdan çıkar çıkmaz solda Vinetka. Ya her dilde farklı söyleniyor ya. Bulgarca Vinetka. Ondan sonra vinyet diyen var. Ne varsa işte ondan almanız gerekiyor. Daha doğrusu böyle camlara yapışan değildi. Onlar artık elektronik oluyor. Arabanızın kafa kağıdını veriyorsun. Onlar size bir kağıt veriyorlar. İnceliyorsunuz. Ondan sonra hazır mesele. Öyle devam ediyorsunuz. Ben bir aylık aldım. 15-16 euro, 30 leva. Onun haftalığı var. 3 günlük var. Öyle. Şimdi burada da sadece dediğim gibi hani Bulgaristan sınırına girirken sırf nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz ve sağlıklı olup olmadığınıza dair bir kağıt doldurtturdular. Sırf o var. Onun dışında başka bir şeycik yoktu burada da. Neyse biz devam edelim arkadaşlar yola. Konuşuruz yine ilerleyen zamanda.
Arkadaşlar bugün 22 Haziran saat 12:10 geçiyor. Dün biz eve geldik de heyecandan böyle hani arkadaşı gördük, hısım akraba gördük, anne baba derken bir vedalaşmayı unuttuk sizinle. Biz Bulgaristan'a geldik. Yolculuk da iyi geçti. Allah'tan böyle kaza bela başımıza gelmedi. Ama aracımda bir elektronik hata belirdi. Tam Sofya'ya çıkarken araba güç kesti. Yani gaza ne kadar da gaz versem de araç 120 kilometreyi geçmiyor. Sadece tempomat yani hız sabitleyicisiyle anca 140-160'a kadar çıkartabiliyorum. Yani ne kadar full gaz versem de araç 120'yi geçmiyor. Bir zamandan sonra hız kısıyor. Yani ya şey devresine geçiyor araba. Ne diyorlar ona? Türkçesini bilmiyorum. SOS devrine geçiyor araba. Ve motor lambası yandı. Şimdi usta arıyoruz. Bakalım bilgisayara sokup da bakabilecek olduğumuz bir usta var mı diye. Bulursak iyi olacak. İnşallah sıkıntı çıkartmaz bize. Öyle, bu video böyle arkadaşlar. 18-19 dakikalık bir video oldu. İyi seyirler size. Biraz böyle acemice kesmeli biçmeli oldu video ama yapacak bir şey yok yani. O arabayı sürerken hem video çekmek hem konuşmak biraz zor oluyor. Zaten yorgunluk da olunca da saçmalamaya başlıyor. Burada ben kolumdakini çıkarttım. Biraz komik duruyordu. Öyle. Hadi kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.